Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 1 milyoncudan 260 TL Platon oyun konsolu aldım. Bakın 1, 2, 3, 4 yazıyor. İşte tuşlar falan. İşte yönlendirmesi falan. İşte start, analog, select falan yazıyor. Evet arkadaşlar. Bilgisayarımdan oyun sitesinden bir tane motor oyunu açtım. Arkadaşlar şurada ilginç bir şey var. Dur. Bir gideyim. Bir tane daha motorcu var. Oraya şimdi gidemem de. Yani bir tane de map'in içinde bir tane daha oyuncu var. Şaka gibi. Map'in yani oyunun içinde bir tane daha motorcu var. Şaka gibi ama hareket etmiyor. Onu tam anlayamadım. Arkadaşlar bu arada saçımı sarıya boyattım artık. Video karşısına sarı saçla çıkacağım. Arkadaşlar yani oyun konsolu ben beğendim. Siz kötü yazıyorsanız kötü yazın. Çok iyi yazıyorsanız çok iyi yazın. İyi iyi diyorsanız iyi yazın. Dur şimdi işte basalım, tamam. Arkaya alıyoruz. Icardi gibi yaptım da Icardi saçını artık pembeye boyattı. Şu köprünün üstünden gideceğim, dur. Çok zevkli olacak. Dur. Ya şimdi bak çok zevkli. Dur lan. Düştüm mü? Va va va. Evet. Hazır mısınız? 3, 2, 1 geliyor. Dur dur. Ah. <laughs> Ya abi ya düştüm. Oğlum nasıl geldi ana? Düşmeden gidersem süper. Allah! Ya gene düştüm abi, bu ne? Aşağı iniyorsun. Buradan atlayamazmışım. Aman aman. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.